Din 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 din.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
Bu hafta yine bomba gibi maceralarla karşınızdayız. Değil mi Sandy? Eminim bizim için yine çok ilginç araştırmalar yapmışsındır.
<laughs> Tabii ki San. Bütün hafta bunun için çalışıyorum.
E hadi anlat o zaman. Yine neler buldun? Eminim arkadaşlarımız da çok merak ediyordur. Değil mi çocuklar? <laughs> Harikasınız. Evet Sandy, seni dinliyoruz.
Uzay mekiğimizin camından baktığımızda bir sürü yıldız görüyoruz değil mi San?
Aa, evet Sandy. Yani ne demeye çalışıyorsun?
Ya da dünyadan gökyüzüne doğru baktığımızda da yıldızları görürüz. Ancak bizim bu gördüğümüz yıldızlar dışında başka yıldızların da olduğunu biliyor musun?
Hayır tabii ki. Bunu ilk defa senden duydum Sandy. Nasıl yani? Nerelerdeler?
Denizlerde yaşayan deniz yıldızlarından bahsediyorum San. Hem de son derece ilginç canlılar.
Wow, bunu bilmiyordum. Nasıl bir canlı olduğunu gerçekten çok merak ettim. Hadi anlat.
Deniz yıldızları görebileceğimiz en sevimli deniz canlılarından biri olabilir San. Rengarenk ve yıldıza benzeyen beş kollu vücutları gerçekten son derece ilgi çekici görünüyor.
Aa, nasıl bir şeye benziyorlar? Çok merak ettim.
Wormhole ve Wormos'a bağlandığımızda size bunu gösterebilirim San.
Bu harika olur. Hadi o zaman bir an önce bağlanalım. Ve sen de gösterirken anlatırsın. Böylece hem biz hem de arkadaşlarımız daha iyi anlamış olur.
Haklısın San. Pekala öyle yapalım o zaman. Hadi seslenelim.
Wormhole!
Wormhole! Wormhole!
Wormhole!
Deniz ne kadar da dalgalı değil mi Wormos?
Evet Wormhole, yüzmek ister misin? <laughs>
Saçmalama Wormos. Burada yüzmeye çalışırsak kesin boğuluruz.
Ben de dalga geçiyordum zaten Wormhole. Hemen ciddiye aldın.
Hey çocuklar, biz geldik.
Aa, hoş geldiniz San.
Merhaba San. Merhaba Sandy.
Neler yapıyorsunuz çocuklar? Ayo size oraya gitmenizi söylemiş olmalı yine. Bugün Sandy bize deniz yıldızlarını anlatıyordu.
Aa, deniz yıldızı da ne? Yıldız şeklinde mi yani?
Aa, bu çok ilginç bir canlı olmalı. Keşke görebilsek.
Hemen size bir video buluyorum çocuklar. İşte bir tane buldum. Alın bakalım.
Wow, şuna bak. Ne kadar da güzel görünüyor.
Gerçekten de yıldız şeklinde.
Hadi Sandy, deniz yıldızlarını biraz anlat bize.
Deniz yıldızları aslında balık değilmiş çocuklar. Deniz omurgasızları denilen deniz kestaneleri, deniz salatalıkları gibi canlılarla yakından ilişkililerdir.
Hmm, denizde yaşayan başka bir tür yani.
Evet San, bacaklarının altında bulunan küçük tüpler sayesinde hareket ederler ve bir tehditle karşılaştıklarında kollarından birini kolayca koparabilirlermiş.
Aa, nasıl yani? Kolsuz mu kalıyorlar
Hayır Wormhole, kopardıkları kollarını yenileyebilme özelliklerine sahiplermiş. Ancak bu yaklaşık bir sene sürermiş.
Ah, bunu duyduğuma sevindim.
Son olarak da ilginç bir bilgiyle bitirelim. Deniz yıldızlarının beyinleri ve kanları olmazmış çocuklar. Ancak görebilmeleri için gözleri bulunurmuş.
Hmm, bu çok ilginçmiş. Beyinleri olmaması biraz şaşırtıcı. Yaptıkları şeyleri beyinleri olmadan nasıl yapıyorlar? Beyin olmadan karnını doyurmak için avını nasıl yakalayabilir?
Beyin yerine derilerinin altında bulunan bir sinir sistemleri bulunuyormuş Wormos. Bu sayede dokunma, ışık, sıcaklık gibi şeyleri anlayabiliyorlar.
Gerçekten harika canlılarmış. Bizi aydınlattığın için çok teşekkür ederiz Sandy.
Ne demek çocuklar, her zaman.
Bu gerçekten harika oldu. İyi ki deniz yıldızlarını gördük. Dünyada kim bilir daha ne canlılar göreceğiz.
Hadi ama artık başka bir yerlere gitmeye ne dersiniz? Biraz da başka bir yerler görelim.
Evet, hadi gidelim.
Pekala Wormhole, sıkı tutun, gidiyoruz.
Aa, Wormos. Burası ne kadar güzel bir yer.
<laughs> Değil mi Wormhole? Buraya bayılacağını biliyordum.
Şuna bak, havuzun içine bir sürü çiçek atmışlar.
Evet, harika görünüyor. Papatyalar, güller, geçen haftalarda gördüğümüz tüm çiçekler var neredeyse.
Ah, evet, hadi atlayalım. Çiçeklerin içinde yüzmek çok isterim.
Sen nasıl yüzeceksin Wormhole? Yüzme bilmiyorsun ki. <laughs>
Hadi Wormos, biraz girelim. Sonra hemen ışınlanırız.
Pekala, o zaman sen istedin. Atla deyince ikimiz de atlıyoruz.
Yaşasın!
Üç, iki, bir, atla!
<laughs> Bu harika.
Aa, burası mis gibi kokuyor.
Çiçeklerin içinde yüzmek tam bir hayal gibi.
Ancak yavaş yavaş batıyoruz Wormhole, farkında mısın?
Hmm, evet Wormos. Sanırım daha fazla burada kalamayız.
Pekala, o zaman gidiyoruz.
Aa, bu da ne?
Bilmiyorum Wormhole ama bir hayvan heykeli olmalı.
Hmm, ata çok benziyor ama daha küçüğü gibi.
Atların kulakları daha küçüktü Wormhole. Bu başka bir hayvan olmalı.
Ah, hadi sana seslenelim. O bize bunun ne olduğunu söyler.
Pekala. Tamam.
San!
Çocuklar, yine ne buldunuz?
Bir hayvan bulduk San. Hadi söyle neymiş?
Hemen araştırıyorum çocuklar. Ah, işte buldum bile. Bu bir eşek çocuklar.
Eşek nasıl bir hayvan? Hadi anlatsan.
Durun çocuklar, size bir eşek gösterebilirim.
Aa, hadi göster Sandy.
Pekala, bekleyin, hemen buluyorum. Ah, işte buldum. Alın bakalım.
Aa, atlara gerçekten çok benziyormuş.
Çok haklısın Wormhole. Eşekler atgiller ailesinden gelir ve bu da atlarla çok güçlü bir şekilde ilişkili oldukları anlamına gelir.
Ama ata göre daha küçük değil mi?
Evet Wormos, sen de çok haklısın. Eşekler atgiller ailesinde bulunan en küçük hayvanlarmış.
Hmm, şimdi oldu.
Eşekler aynı zamanda çok uysal ve akıllı hayvanlarmış çocuklar. Çok karmaşık problemleri çözebilme yeteneğine sahiplermiş.
Aa, nasıl mesela?
Daha önce gittikleri mekanı hatırlayıp daha sonra oraya nasıl gidebileceklerini çözebilecek güçlü bir hafızaya sahiplermiş Wormos.
Wow, gerçekten çok akıllı olmalılar.
Bu harika İçin çok teşekkür ederiz Sandy.
Ne zaman isterseniz San.
Yine harika bir hayvan keşfettik Wormos. Hadi bakalım şimdi bizi nereye götüreceksin?
Hmm, şurada ilginç bir yer gördüm Wormhole. Seni oraya götürebilirim.
Hadi götür Wormos.
Pekala, sıkı tutun, gidiyoruz.
Ah, burası da neresi?
Bilmiyorum Wormhole ama daha önce böyle bir yer görmemiştik değil mi?
Evet Wormos, etrafta gördüğümüz binalardan çok farklı bir yer.
Hmm, neden öyle acaba? Hadi sana soralım.
Hadi soralım.
San.
Aa, çocuklar, orası da neresi?
Bilmiyoruz San. Hadi sen söyle, bu bina neden böyle?
Hemen araştırıyorum çocuklar. Ah, sanırım bir şeyler buldum. Siz yine tarihi bir bina bulmuş olmalısınız.
Aa, yani burası çok eskiden yapılmış bir yer değil mi?
Çok haklısın Wormhole. Burası yüzlerce yıl önce yapılmış.
Wow, gerçekten çok eski.
Evet Wormus, üstelik burası çok önemli bir yer olmalı.
Aa, bunu nereden anladın sen?
Eskiden önemli olan yerleri, örneğin ibadet yerleri, devlet daireleri gibi mekanları her yerden görünebilmesi için oldukça abartılı ve büyük yaparlarmış Wormhole.
Hmm, şimdi anladım.
Bu sebeple burası da böyle bir yer olmalı.
Aha, gerçekten çok güzel görünüyor.
Ve bütün bu gördüğünüz sütunlar günümüzdeki gibi bir teknoloji olmadığı için o zamanın koşullarına göre yapılmış. Yani belki de bu binanın yapımı senelerce sürmüştür.
Çok zor bir iş olmalı. Böyle düşününce kulağa inanılmaz gibi geliyor.
Haklısın Wormhole. Çok meşakkatli bir iş olmalı.
Kesinlikle çok haklısınız. O günlerde insanlar nasıl yaşıyorlarmış gerçekten çok merak ediyorum.
Aa, ben de. Keşke geçmişe de ışınlanabilsek.
Hmm, bu aslında çok iyi bir fikir Wormhole. Ancak ışınlanma cihazında bunu yapmayı becerebilir miyim bilmiyorum.
Boş ver Wormos, bence sen bununla hiç uğraşma. Bizi bir anda dinozorların ortasına ışınlayabilirsin. <laughs>
Aa, bu harika olmaz mıydı? Bir dinozor görmek çok isterdim.
Aa, hayır, bu korkunç olurdu.
Bence harika olurdu Wormhole. Bunun üzerinde çalışacağım. <laughs>
Bence bu hiç de iyi bir fikir değil ama sen bilirsin. <laughs>
Bunu göreceğiz. <laughs>
Pekala, daha fazla uğraşmayacağım seninle. Yeterince yorulduk bugün.
Daha fazla uzatmıyorum. Artık dinlenmeye geçelim mi? Ne dersin?
Bak işte bu çok iyi bir fikir. Hadi artık gidelim.
Pekala o zaman sıkı tutun. Gidiyoruz.
Yine her zamanki gibi harika bir gün oldu Wormos.
Aa, tabii gideceğimiz yerleri kim seçti? Tabii güzel olur. <laughs>
Birazcık mütevazı olmayı deneyebilirsin değil mi?
Hmm, o da ne demek ki?
Eh, bunu bilmiyor olmana hiç şaşırmadım. <laughs> Başka bir gün anlatırım bunu sana. Hadi artık sana seslenelim. Haftaya kadar dinlenmiş olmalıyız.
Pekala, sen nasıl istersen Wormhole. Sağ ol.
Sen!
Aa çocuklar, bir günü daha bitirmişsiniz. Yorulmuş olmalısınız.
Evet San, yine çok güzel bir gündü. Ama artık dinlenme zamanı.
Hadi enerji kalkanını açsan.
Pekala çocuklar, hemen açıyorum o zaman. Alın bakalım.
Aa,
Teşekkür ederiz San.
bu çok iyi oldu.
Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın çocuklar.
Ne harika bir gündü değil mi Sandi?
Yine bir sürü şey öğrendik. Ben gerçekten çok eğlendim.
Ya siz çocuklar, eğlendiniz mi bakalım?
Neler öğrenmiştik ben hepsini hatırlıyorum. Sen sormadan ben söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Harikasın Sandi. Hadi o zaman hep beraber tekrar edelim.
İlk olarak harika deniz yıldızlarından bahsetmiştik. Beş kollu yıldız şeklinde rengarenk canlılardı.
Evet Sandi, beyinleri yerine sadece sinir sistemleri olması da son derece ilginçti.
Sonra da bir eşek gördük. Bunu daha önce hiç görmemiştim.
Evet Sandi, akgillerden eşek hem çok uysal hem de akıllı bir hayvanmış.
Son olarak da Wormhole ve Wormos'un gittiği çok eski bir tarihi binayı gördük. Gerçekten de çok heybetli görünüyordu.
Kesinlikle öyle Sandi. Araştırmalarım sonucunda bu mekanların önemli yerler oldukları için bu şekilde inşa edildiklerini öğrendim.
Her zamanki gibi harika bilgiler edinip eğlendiğimiz bir gün oldu. Ama sanırım artık veda vakti geldi.
Haklısın Sandi ama üzülmek yok. Çünkü haftaya tekrar burada olacağız. O zamana dek sen araştırmalarına devam et ve haftaya bomba gibi burada buluşalım. Ne dersin?
Bu tabii ki harika bir fikir. O halde haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın çocuklar. Meraklı bakışlarınız ve tatlı mı tatlı gülüşleriniz yüzünüzden hiç eksik olmasın, tamam mı? Hoşçakalın arkadaşlar.